Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu istatistiksel araştırma süreci, istatistiksel soru oluşturma ölçütleri arkadaşlar. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından arkadaşlar okullarımızda okutulan dokuzuncu sınıf matematik ders kitabı ikinci kitap yüz altmış dördüncü sayfasında yer alan üçüncü sıra sizde testi olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz tamamını buraya çözüyorum. Oynatma listesini koyuyorum. Bu oynatma listesinde sevgili arkadaşlar tamamını bulabilirsiniz bu testlerin. Buradaki bütün hepsinin bakın ders kitabı konu anlatımları bunların da oynatma listeleri mevcuttur. Şu notları okumanı tavsiye ederim. Şimdilik sadece dokuzuncu sınıf var iki bin yirmi beş yılında. Daha sonra on, on bir, on ikilerde olacak inşallah arkadaşlar. Diğer oynatma listelerinden bazıları da şimdilik iki bin yirmi beş itibariyle bunlar. Bunları da zenginleştireceğim. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım. Uzun bir sorumuz var arkadaşlar. Diyor ki, şimdi önce gruplara ayrılın diyor, bir performans ödevi gibi sanki arkadaşlar. Bunu e, tekil olarak da yapabiliriz tabii ki. Tabloda yer alan diğer araştırma sorularını, istatistiksel araştırma sorularında bulunması gereken ölçütlere göre inceleyiniz ve fikirlerinizi yazınız. Fikirlerinizi sınıf tartışınız. Sınıf içi tartışma sorunuzu uzlaşarak hop istatistiksel araştırma sorusunu yeniden yazınız. Şimdi arkadaşlar vakit kaybetmemek için, zaman kaybı olmasın diye buradaki örneği okumayacağım. Siz zaten görüyorsunuz değil mi? Hızlıca bakarsak lise öğrencilerinin okul kantinde ne kadar harcama yaptıkları. Arkadaşlar bu konu aslında özünde neyi iş, e, işaret ediyor? Biz bunu konu anlatımlarında da gördük, göreceğiz. İstatistiksel araştırma sorusu oluşturma arkadaşlar. Bunun içinde ölçütlerimiz var. sekiz tane ölçütümüz. Amaç net olmalı, araştırmaya değer olmalı, ilgilenen grup açık olmalı, değişken görülmeli, veri toplanabilmeli, değişkenlik, şey değişebilirlik yansıtılabilmeli arkadaşlar. Grup odaklanan grup araştırma yapılmasına imkan vermeli. Nicel veri uygun olmalıdır. Tamam mı arkadaşlar nicel veriye? Tamam. Şimdi verilen örnekte arkadaşlar şöyle bir soru sorulmuş. Bütün bu maddeler irdelenmiş. Bir kısmında sorun görülmüş ve denmiş ki ya hoca demiş bak grup tam olarak belli değil. Örneğin Altındağ ilçesinde öğrenim gören lise öğrencilerinin okul kantininde. Bak hangi öğrenciler? Lise öğrencileri diyor ama grup tam belli değil. Bu belirtilmiş. Zaman da belli değil. Bir hafta boyunca yaptıkları harcamalar nasıl eğilim göstermektedir? Heh, daha net soru bu şekilde olmalıydı denmiş. Tamam mı? Tamam. Arkadaşlar şimdi uzun uzun konuşacağımız üç tane sorumuz var. Pekala biz bunlar için neler söylemişiz? Şimdi bu soru için bu kadar yer bırakılmış ama bunlar için bu kadar. Ama ben ne yaptım sevgili arkadaşım? Bak senin için hiçbir zaman e, israfından kaçınmadım. Hop buraya hepsini yazdım. Şimdi maraton için gelelim arkadaşlar. Diyor ki Maraton koşularında ilk üç dereceyi elde eden atletlerin koşuyu tamamlama süreleri yaklaşık kaç dakikadır? Şimdi bakın ilk başta beni rahatsız eden şeyler. Maraton koşuları. Hangi maraton koşuları? İlk üç derece tamam, sıkıntı yok. Elde edilen atletlerin tamamlama süresi yaklaşık. Ne yaklaşığı arkadaş? Yani çok yakışmadı değil mi? Güzel. Şimdi başlayalım bismillah. Arkadaşlar öncelikle bakın amaç açıktırla başlamıştık. Amaç açık mı? Aslında amacımız açık. Değil mi? İlk üç derece için zaman bilgileri. Bu cepte. Ama ancak hangi tarihlerdeki ve hangi koşular olduğu açık. Yani belli değil. Değil mi arkadaşlar? Dünyada trilyon tane, yani abartarak söylüyorum, maraton koşusu yapılıyor. Değil mi? Yani ülkelerde yapılıyor, bir sürü yarışmalar oluyor. Hangi yarışmalardaki hangi atletleri ölçeceğiz? Bunlar belirtilmeli. Sen şimdiden fark ettin. İki numaraya şeye gelelim. Araştırmaya değer mi? Evet arkadaşlar, soru araştırmaya değerdir değil mi? Normalde atletizmle ilgili bir araştırma yapıyorsak değerdir tabii ki. Atletlerin gelişimi, gelecekteki maraton koşuları için bilgi verebilmesi açısından önemlidir. Araştırmaya değerdir değil mi? Bir sonuçta sportif verilerin araştırmasıdır arkadaşlar. Peki ilgilenen grup açık mı? Hatta onu şuradan mı gitsek ya? Değil mi arkadaşlar? Bak tek tek. Hatta ben sizin öğretmenlerinizin yerine olsam arkadaşlar bunları size ezberletmem sekiz taneyi. Hepsini madde madde tahtaya yazarım ya da e, yazılılarda karşına çıkacaksa bunları yazabilirsiniz. Kopyadan saymam yani. Çünkü bunları ezberlemenin bir anlamı yok. Ama genel mana olarak bunları bilmek lazım. Nete baktık. Değer mi baktık? Peki ilgilenen grup açık mı? Ha, işte burada arkadaşlar. İlgilenen grup atletlerdir. Ama hangi koşuda koşan atletler? Değil mi? Örneğin olimpiyatlarda. Değil mi sevgili arkadaşlar? Böyle olmalı. Yani hangi grup? Şurada şöyle tutayım da tam görmek isteyen arkadaşlar da görsün. Tamam, ilgilenen grup atletler ama hangi koşuda koşan atletler arkadaşlar değil mi? Ee, benim şehrimde de oluyor. Sizin şehrinizde oluyor. Dünya çapında oluyor. Avrupa çapında oluyor. Asya kıtasında oluyor. Afrika kıtasında oluyor değil mi? Bunu belirlemek lazım. Ya dünya şampiyonası diyeceksin ya da olimpiyatlar diyeceksin. Peki dört numarada ne var? Değişken açık şekilde görülmeli. Evet arkadaşlar, değişken açık ve şekil gözüküyor. Atletlerin koşuyu tamamlama süresidir. Ama işte çok açık değil. Neden? Yaklaşık denmiş. Net değer olmalı. Yaklaşık değil. Bak burada yaklaşık denmiş. Yaklaşık ne? Ne değil mi? Yani yaklaşık. <laughs> Zaten ölçülmüş değerler bunlar. Örneğin iki saat dokuz dakika elli bir saniye gibi. Değil mi sevgili arkadaşlar? Böyle açık olarak belirtilmeli.
Peki soru sevgili arkadaşlar, e, veri toplanarak cevaplanabilir mi? Evet. Soru birincil verilerle cevaplanabilecek yapıdadır. Değil mi sevgili arkadaşlar? E, veriyi hani tam tamamlama süresi dediğimiz sürece e, birincil verilerle cevaplanabilir. Daha sonrasında sevgili arkadaşlar değişebilirliğe bakıyoruz. Değişebilirliği yansıtmalıdır. Değişebilirlik doğal ortamdan kaynaklı türdendir. Nasıl ki arkadaşlar zaten maraton dediğin koşu açık havada koşulur değil mi? Hava, iklim koşulları, yol koşulları e, değişebilirliğin faktörü olabilir. Biliyorsunuz değişebilirlik de çok önemli arkadaşlar. Dört tane maddesi var. Doğal ortam, ölçümden kaynaklı müdahaleden, örneklemden. Diğer örnekler için de göreceğiz. Verilerin tamamı analiz etmeye yöneliktir. Evet, bunu da söylüyoruz arkadaşlar. Odaklanılan grup araştırma yapılmasına e, imkan veriyor mu? Evet, imkan veriyor. Peki nicel veri toplamaya uygun mu? Evet sevgili arkadaşlar, sonuçta yarışı bitirme süreleridir. E, yarışı bitirme süreleri de ölçülebilen nicel verilerdir. Ancak tam değer olmalı değil mi? Bunu da şey yaptık. Peki bu kadar eleştiri getirdik bu soruya. Bu soru nasıl olmalıydı? Aha da benim görüşüm bu şekilde. Sen bunu kendi e, keyfine göre de değiştirebilirsin. Ben olimpiyat oyunları dedim. Sen dünya şampiyonası diyebilirsin. Olimpiyat oyunlarında bak nerede olduğu belli. Maraton koşularında bak maraton yarışı da belli. İlk üç dereceye giren atletlerin koşuyu bitirme süreleri nedir? Al sana Karakan. Gayet açık, net, değil mi? Zaman aralığı belli değil öğretmenim. Arkadaşlar olimpiyatlar deyince zaten bin sekiz yüz doksan altıda yanılmıyorsam ilk olimpiyatlar. Yani yaklaşık yüz yüz yirmi yıllık bir geçmişten bahsediyoruz. dört yılda bir de yapıldığını düşünürsek yirmi dört yirmi beş tane olimpiyatımız var. Anlaştık mı sevgili arkadaşlar? Güzel. Gel şimdi ikinci evlere şenlik soruya geçelim. O da neymiş? Dizel motor. Dizel motorlu araçların karbon salınımı ile benzinli motorlu araçların karbon salınımı arasındaki e, arasında ne fark vardır? Ne kadar fark vardır? Ne fark değil. Arkadaşlar bu da biraz havada kalıyor gibi. Şöyle ki bak amaç açık. Ancak istenilen veriye nasıl ulaşılacağı açık olarak belirtilmemiştir. E şimdi bunu söyledik. Hangi araçlar, nerede, değil mi? E, araç tipleri, bunların hiçbiri belirtilmemiş. Soru araştırmaya değer midir? Evet değerdir arkadaşlar. Özellikle iklim değişikliği çok önem kazandı biliyorsunuz. İklim değişikliği önem kazandığı günümüzde gayet araştırmaya değer bir veridir. İlgilenilen grup dizel ve benzinli motorlu araçlardır. Ancak incelemenin ayrı ayrı yapılması gerekir. Evet sevgili arkadaşlar, sen şimdi bu araştırmayı yapacaksın. Dizel veri aldın, benzinli verileri nasıl işleyeceksin? Bunları ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Ben de buna göre soruyu hazırladım.
Değişkenimiz ne? Evet, değişken arkadaşlar karbon salınımı miktarıdır. Ancak motor tipi farklı bir değişken olarak görünmektedir. E, değil mi? Bak ikinci bir e, tek nicel değişken değil, sanki iki nicel değişkenli olmuş gibi. Bir dizel, bir benzinli var, bir de karbon salınımı var. Oysa karbon salınımına e, eğilmek lazım. O yüzden dizel ve benzinlileri ayrı ayrı değerlendirmek lazım arkadaşlar. Benim görüşüm bu cihette. Peki veriler birincil verilerle cevaplanabilir mi, toplanabilir mi? Evet sevgili arkadaşlar, değil mi? Zaten üretimlerde, üretim kataloglarında da e, araçların bunlar veriler bellidir. Karbon salınımları. İşte şu kadar kilometrede bu kadar karbon salınımı veriyor e, niteliğindedir. Bunlar e, kolaylıkla toplanabilir. Değişebilirlik arkadaşlar, işte değişebilirlik örneklemden kaynaklı olabilir. Çünkü sen ne yapacaksın? Rastgele araçlar seçeceksin. Bu rastgele seçtiğin araçlara göre veriler topladığın için verilerde bir değişkenlik söz konusu olabilir. Ee, katalog değerlerine baktığın için ona e, ortalama değerlere bakacağın için de onlara güveneceksin. Mesela doğal ortam diyebilirsin. İşte kışın çok yakar, e, yazın az yakar. Arkadaşlar biz aracın hani yıllık ortalamasını alacağımız için o değişebilirliği göze almasak da olur. Peki veriler analiz etmeye yönelik midir? Evet arkadaşlar, veriler analiz etmeye yöneliktir. Elde edilen veriler ölçülebilen nicel verilerdir. Evet, laboratuvar ortamlarında hatta, değil mi? Ee, imalat esnasında arkadaşlar bu veriler ölçülüyor ve kataloglara bu şekilde giriliyor. Peki bu soruyu ben olsam nasıl sorardım? Şimdi arkadaşlar bunu dediğim gibi iki ayrı grupta incelemek isterdim ben olsam. Rastgele seçilen benzin motorlu elli araç için karbon salımı ne kadardır? Böyle bir araştırma yapardım. Sonra rastgele seçilen dizel motorlu elli araç için karbon salımı miktarı ne kadardır? Sonra bu iki araştırmayı da arkadaşlar karşılaştırırdım. Böylelikle aralarındaki farkı da bulmaya çalışırdım. Ve bunlar için de neyi kullanırdık sevgili arkadaşlar? Biliyorsunuz merkezi eğilim ve yayılım ölçüleri vardı ya. Hemencik onu da sana söyleyeyim mesela. Bu iki araştırma için mesela aritmetik ortalamalar, ortanca tepe değerleri bakılırdı. Bunların da oynatma listesinde şeyleri var arkadaşlar. Ayrıca videom ona da bakınız. Bu verilerle bu iki araştırma kıyaslanabilir. Anlaştık. Okey, tomento. Arkadaşlar tabi bildiğiniz üzere e, bizim sorularımız iki şekilde oluyor. Nasıldı? Bir betimleyen sorular, betimleyen, bir de karşılaştıran, değil mi sevgili arkadaşlar? Karşılaştıran. Şimdi normalde bu soruya baktığımızda ki bir sonraki sorumuzda da öyle olacak arkadaşlar. Bu bir e, karşılaştırma sorusu. Yani biz öncelikle şurada sorduğum sorular gibi önce bir betimleyen soru yapabiliriz. Mesela rastgele, rastgele seçilen yüz Dizel ve dizel ve benzin motorlu aracın e, karbon salınımı karbon salınımı ne kadardır? Şimdi sevgili arkadaşlar bu bizim işte betimleyen sorumuz olur. Akabinde ve detayında da sevgili arkadaşlar bir karşılaştırma sorusu. İşte buradaki soru dizel ve benzinli arasındaki e, karbon salımı farkı. Karbon salınımı farkı ne kadardır diye sorabiliriz. Değil mi sevgili arkadaşlar? Harika. Ya da sevgili arkadaşlar en güzelini sona bırakmış olduk. Üçüncü ihtimalde ne yaparsın? En güzeli bak şöyle bir seçenek açarsın. Motor tipi. Motor tipi benzinli. Hop şöyle bir seçenek açarsın ya da dizel. Böyle bir seçenek açarsın. Arkasından sevgili arkadaşım ne dersin? Aracın ee, karbon salınımı ne kadardır? Bak bu çok daha temiz oldu değil mi? Sadece ee, bak karşılaştırmayı baştan yapıyoruz. Benzinli dizel şeklinde. Daha sonra da betimleyen soruyu sormuş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Anlaştık. Harika. Evet, bir sonrakiyle devam edelim. Arkadaşlar son sorumuzda şöyle e, bizi gayet güzel yakından ilgilendiren bir soru gibi duruyor. Ne demiş? Kız öğrencilerin matematik dersi notları erkek öğrencilerin matematik dersi notlarından daha yüksek midir? Arkadaşlar yüksek midir gibi bir soru sormayalım da ben onu en son ne yapacağım? Notları nedir deyip ondan sonra araştırma yapalım değil mi? Şimdi ara amaç açık. Amaç açık. Ama araştırma yapılacak grup belli değil. Hangi grubun arkadaşlar? Bu tamam. E, kabul, öğrencilerin, kız ve erkek öğrencilerin notlarını merak ettik. Kıyaslayacağız da. İlla da kıyaslayacağız. Ki bana sorarsan böyle bir kıyas yapmamak lazım. Onu da söyleyeceğim zaten. E, neresi olduğu belli değil. Soru kimi araştırmacıya göre araştırmaya değerdir. Bak bana sorarsanız araştırmaya değer değil. Bak çok e, uç bir şey söylüyorum. Neden biliyor musun? Ya yeter artık ya değil mi? Kızları erkekleri ayrı, hep ayrı ayrı. Ya arkadaşlar bari derste bari bunları ayırmayın ya. Tamam kabul ediyoruz. Kız e, yani insanlar kadın ve erkekten yaratıldı. Ayrıdır. E, fiziksel özellikleri, duyguları, düşünceleri pek şeyi ayrıdır yani. Allah hepimizi ayrı yarattı. Ama ya matematik hususunda bari insanları kıyaslamayın ya. E, kimi erkek daha başarılıdır, kimi kız daha başarılıdır değil mi? Burada sen kızlar daha iyidir, erkekler daha başarısızdır ya da erkekler daha başarılı. Yani böyle bir araştırmayı Çok hoş karşılamadığımı belirtirim. Ama kim araştırmaya göre, araştırmacıya göre bu araştırmaya değer görülebilir. Saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum diyelim. İlgilenilen grup açık olarak belirtilmemiştir. Al işte grup belli değil, evren belli değil. Ne olabilirdi? Mesela A B C lisesindeki öğrenciler gibi değil mi? Herhangi bir lise söyleyeceğim. Belki mesela onuncu sınıf öğrencileri diyeceksin değil mi? Gibi. Yıl da belirtmek lazım. Değişken matematik ders notlarıdır. Bu bellidir. Nicel değişken. Birincil verilerle cevaplanabilir. Çünkü ders notlarıdır. Değişebilirlik arkadaşlar. Hani ders notlarını değişik değişik veriler alacaksın. Bu neyden kaynaklanıyor olabilir sevgili arkadaşlar? Örneklemden kaynaklı olabilir. Çünkü e, değişik türden insanları alacaksın değil mi? Buradan değişik değişik veriler alacaksın. Analiz etmeye yönelik midir? Evet arkadaşlar, veriler analiz etmeye yöneliktir. Ders notları nicel verilerdir. Evet, kolayca toplanabilen nicel verilerdir. Ben olsam bu soruyu şöyle düzenlerdim. A B C lisesinde ya da sen kendi liseni yaz. Kız ve erkek öğrencilerin, bak yılı da belirtelim. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılındaki matematik ders notları nelerdir? Daha sonra bu notları alırsın, bir değerlendirme. Kızları ayrı ayrı değerlendirirsin, erkekleri ayrı ayrı değerlendirirsin. Sonra bunları da da bir kıyaslama yapabilirsin. Çok da istiyorsan. Anlaştık? Güzel. Gördüğünüz üzere bir tane soru gibi sanki ama bak dört taneyi de konuyu işlercesine inceledik. Burada da sevgili arkadaşlar unutmayacağımız şey o da nedir? Bu bildiğin bizim tek nicel değişkenli veriye dayalı istatistiksel araştırma sorusu oluşturma konumuzun ölçütlerinin değerlendirildiği bir soru. Amaç net olacak, araştırmaya değer olacak, grup açık olacak, değişken görünecek, veri toplanarak cevaplanabilmeli, değişebilirlik kesinlikle yansıtılmalı, o, odaklanılan grup imkan vermeli veri toplamaya, bir de nicel veri olmalı. Anlaştık? Harika. Arkadaşlar hatırlatmamı tekrar yapayım. Buraya oynatma listelerinin linkini koydum. Bütün yeni müfredata ait matematik, fizik hepsini burada bulabilirsiniz. Notları okumayı unutma. Ayrıca burada gördüğün e, oynatma listeleri de işine yarayacaktır sevgili arkadaşım. Ayrıca videolarda çektim biliyorsunuz. Merak eden arkadaşlarım için aritmetik ortalama, mutlak e, sapma, standart sapma gibi. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun, bu sorumuzun da testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.